Abi yol niye açmadınız ya? Değil abi. <laughs> Öldüm. Dadaşlar Diyarı Erzurum'dan herkese merhaba.
Otelimize geldik ve yerleştik.
Bayağı zorlu bir yolculuktu. Uçakta inene kadar her şey çok güzeldi ama havanın soğukluğu ve buraya çıkarkenki zorluklar bizi mahvetti. Ve şimdi merkezde harika bir kıraathane olan Temelli'ye gidip yöresel bir kahvaltı yapacağız.
Temelli normalde kapalı ama şu an bizim için açtılar ve şimdi onu görmeye gideceğiz.
Yemek için yola çıkıyoruz. Temelli Kıraathanesi'ndeyiz. Kahvaltı için geldik. Bu kıraathanenin inanılmaz bir hikayesi var. Şimdi bize sahibi kendisi anlatacak.
Ben Muhammed Temel Temelli, Temelli Kıraathanesi'nin sahibiyim. Dördüncü kuşağım. 80-90 yıllık bir tarihimiz var. Dedemin babası rahmetli Temel Dede'den. Buna sahip çıkmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi ben dördüncü kuşağım.
Eyvallah.
Yavaş yavaş bitmekte olan aşıklar geleneğimizi burada yaklaşık 7. yılımıza girdik. Burada devam ettiriyoruz. Aşıklar burada bir hareketlilik, canlılık kazandı. Çok güzel programlar yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz İnşallah bu pandemiden sonra da açıldığında yine kurallara da devam ederek yine devam edeceğiz.
İnşallah. Kahvaltı harikaydı ve ben çaya bayıldım ki kıraathanede çay dedim böyle olur. Şunu var. Bu arada üstünde
Kahvaltıdan ziyade ortam çok güzeldi. İşimiz olmasa hiç gitmek istemiyorum buradan şu an.
Erzurum karlı şehir, buzdan akmıyor nehir, çıkıp palan dökene şehri edelim seyir. Oy dadaşım dadaşım, oldun benim kardeşim, ufacık bir oy çeksen akar gözümden yaşım dedim ve ağlayarak gittim buradan. İşte 15-20 sene sonra tekrar ilk defa bugün gezmek için geldik, siz karşımıza çıktınız. <laughs>
Atatürk'ün 1919'da Erzurum Kongresi'ni yaptığı bina. Milli sınırlar bir bütündür ve bölünemez, parçalanamaz gibi bir karar vardı. O bu kongrede alındı ilk kez. O yüzden de Cumhuriyet tarihi için Erzurum Kongresi çok önemli. Paşam buyurun demelik bir yer yani. Güzel.
Yani dağlarla çevrili bir yer, bir yerin ortasındasın yani aslında çok güzel ve o yüzden benim çok hoşuma gitti. Merhaba. Sen çok sakinsin. Ayağım kayıyordu az önce. Burası buz.
Çok kötü korkuyorum ben ya.
Çok güzel gözükmüyor mu?
Bir de taş atıp düşürdük yarısını ya incelttiğimiz varsa.
Aynen.
Kesinlikle herkesin gelmesini de öneririm. Çünkü ben böyle bakın sağda şelale akıyor, arkada alabalık tesisinden sular akıyor falan.
Aynen.
Aşırı güzel.
Burası Türkiye'nin en büyük şelalesi.
Dünyanın da 3. büyük şelalesi. Emin ve Ravya ile Taşhan'a geçiyoruz. Merhaba. Burası Oltutaşı Çarşısı mı şimdi? Tesbihçi ve Oltutaşı.
Aynen. Mimar Sinan tarafından yapılmış, biliyor musun? Kapalı çarşının iç tarafları olur ya.
Sahne bir kare yakaladım ya.
Onu andırdı biraz bana böyle hani işte çarşı olması, tavanı vesaire. Bayağı otantik bir yer. Çünkü kapalı çarşının arkasında da böyle şeyler satılıyor. Bayağı güzel.
Ve bir maceranın daha sonuna geldik. Erzurum'da harika bir gün geçirdik.
Erzurum'da yapılacak listelerin neredeyse hepsini yaptık. Daha farklı yerlerde gezdik, gördük.
Zaten listenin dışında kalmaya çalışmıştık. İnşallah bu gezdiğimiz yerler size de bir rehber olur.
Umarım siz de bizim kadar eğlenirsiniz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.